Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle kenarlarını yeni tığladığım güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda tığlama ile ilgili püf noktalarımı anlatmıştım. Dediğim gibi her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bugün de bu yazmamı yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üç numara yeşil ip kullandım. E, üstündeki çiçekleri de Altın Başak şuradaki tona göre altmış üç numara mor, Altın Başak doksan bir numara pembe, Altın Başak elli numara, numara hardal sarısı iplerimi kullanarak yapacağım. Eğer devam etseydim şuradaki zümrüt tonunu da kullanırdım ama sadece örnek göstereceğim için bu üç renk yeterli diye düşünüyorum. Oyamı yaparken yirmi iki numara tığ kullanacağım ama siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara da kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Birlikte başlıyoruz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Anlattığım gibi yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı denk düşer arkadaşlar. Geldik şöyle tığ battının altından. Tığ battının altına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane örümcek yaptım. Küçük bir örümcek olsun. Şöyle. Yan tuttuğumda iki tığ battı uzunluğunda. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından girdim. İkişer ikişer. Üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. üç kirpik yaptık. Kirpiğimizi düğümlediğimiz sık iğnemiz burada birinci sık iğneydi. Hemen yanından devam ediyorum. Sık iğnelerle ikinci sık iğne, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane sık iğne yaptık. Yedincisi tığ battının altında. Bu küçük çimenden yapacağız. Bir tane daha yapalım. Yine örümceğimizi küçük tutuyoruz. İki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Üçüncü kirpiğimi de düğümledim. Üçüncü kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinciydi. Yanına ikinci, yanına üç, yanına dört, beş, altı tane yaptım. Yedinciyi de tığ battının altından yapıyorum. Bu şekilde oyamızı yaptık. Şimdi Bir tane zincir çekiyorum. Büyük bir örümcek yapacağım. Çünkü örümceğimin düzeni daha sonra bozulmasın diye. Biraz önce yaptıklarımız yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda demiştik. Şimdi üç tığ battı uzunluğunda biraz geniş bir örümcek yapıyoruz. Üzerine örümceğimizin bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şöyle alt taraftan aşağıdan yukarıya doğru sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çekip tekrar örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta bir defa doluyorum. Yuvadan girdik. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. Yine yuvadan girdik. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. Üç kere de yine iki defa doladım. Yine iki, iki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. beş tane yan yana trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, dört, beş, altı, altı tane sık iğne yaptım. yedinciyi yuvadan yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar gene geldik yuvaya. Birazdan buraya çiçeğimizi yerleştireceğiz. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Şuradaki yaprağımızın eşini yapacağız karşıya. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer. Toplamda beş tane trabzan yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üç, dört, beş, altı. Yuvamıza da bir tane yaptık. Sık iğnemizi. Bir tane sıkıca zincir çektik. Burada biraz önce yaptığımız örümceğimize benzer büyüklükte bir örümcek daha yapıyoruz. Şöyle uzun olsun biraz. Aşağıda bir, iki, üç, dördüncü tığ battının altından girdik. üç tanesini boş bırakıp dördüncünün altından giriyoruz. Şöyle oldu yaptığımız kısım. Yeniden bir tane zincir çektim. Küçük bir örümcek yaptım.
İki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine beş zincir çektim, geri döndüm. üç tane kirpik yaptık. Yanına iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne, yedincisi tığ battının altında. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Çiçek yuvamız bu şekilde oluyor. Hızlı bir şekilde ben yanına birkaç tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra üst kısmını birlikte ilerletelim. Çiçekleri de yapıldığında çok güzel bir model olacak. Hemen arttırıp dönüyorum ben. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde bu çimeni yaparak yazmamızın kenarına bir tur hazırlıyoruz. E, çimeni çok zor bir çimen değil, kolay bir çimen. Özellikle salkım örnek sevenler bu, bu çimeni beğenirler diye düşünüyorum. Üzerine değişik şekillerde süslemek de mümkün. Hemen şimdi sarı ipimle çiçeğimin yapımına başlayacağım. İlmeğimizi oluşturalım sarı renkle. Şöyle biraz netleştirelim. Geliyorum birinci çimenimden. Oyamın düz yönündeyim. Birinci çimenimden. Şurada beş zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geri döndüm. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Geri döndüm. Şu anda üç kirpik oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Dördüncü kirpik. altı tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Ee, son e, halkamız, son yaprağımız biraz farklı oluyor. Altıncı. Bunun için üç tane zincir çekerek başlıyorum. Şu anda iki, dört, beş tane yaptık. Altıncıyı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. iki defa doladım. Yuvaya geldim. üç zincirimin boyuna uyacak şekilde kıvrak bir trabzan yapıyorum. Böyle oldu. Bu kısmını tamamladık. Şimdi hemen şuradan yaprağımızın ucundan, yaprağımızın ucunda da beş zincir çekerek bıraktığımız küçük yuvamız var. Buradan sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta birinci daldan tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İkinciden tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üçüncüden beş zincir çektim. Yine bir sonrakinden beş zincir çektim. İlk dalımıza geldik. Buradan da tutturuyoruz. Burada işimiz bitti. Diğer yaprağımızın da ucundan tutturduk. Şöyle çiçeğimiz her iki taraftan tutturulmuş oldu. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sık iğne ile ilk beş zincirimin altından girdim. Hemen yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ilmeğimi çıkardım. beş tane ilmeğim. İkişer ikişer ilmeklerimi geriye doğru alıyorum. Bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Hemen yanımızdaki ilk yuvadan tutturduk. İkinci yuvadan yine girdim, ilmeğimi oluşturdum. üçten girdim, ilmeğimi oluşturdum. dörtten girdim, ilmeğimi oluşturdum. İlk sırada beş ilmek vardı. Şimdi dört ilmek kaldı. iki iki yine geriye doğru alıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Hemen yanımızdaki yuvadan dört zincirle kirpiğimi düğümledim. İkinci yuvadan ilmek çıkarıyoruz. Üçüncü yuvadan ilmek çıkarıyoruz. Böylece bu sırada üç ilmeğimiz kaldı tığımızda. Üstüne ikişer ikişer çıktım. Yine dört zincir çektim. Yanımızdaki yuvadan ilmeğimizi kapattık. Onun yanındaki yuvadan yeni ilmeğimi oluşturdum. iki ilmek, ikisini birden topladım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Uç kısmına iki tane yaptık. Buradan aşağısında kirpik yapmadan sık iğne ile devam edeceğiz arkadaşlar. İlk yuvaya girdim sık iğne ile. Hemen aynı yuvaya bir tane daha yaptım sık iğne, iki tane. İkinci yuvaya girdim sık iğne ile. Yanına bir tane daha yaptım aynı yuvadan. iki sık iğne. Üçüncü yuvaya girdim sık iğne ile. Yanına bir tane daha yaptım. Her yuvada ikişer sık iğne. Bir tane de beş zincirimizin altında. Çiçeğimizin yaprağı şöyle bir tarafı kirpikli, bir tarafı düz olacak şekilde oluyor. beşte altı tane iç e, yaprak yapmıştık. beş tane aralık var. Bu şekilde beş tane yapacağız. Bir, bir tane daha yapayım göstererek. Sonrasında e, hızlıca yapar tamamlarız. E, bu yuvada işimiz bitti. Yandaki yuvaya sık iğne ile giriyorum. Hemen yanından ilmeğimi çıkardım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, beş ilmek çıkardık. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum.
Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlk yuvadan kapattım. İkinciden ilmek çıkaralım. üçten ve dörtten de öyle. Yine ilmeklerimi iki iki geriye alıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanımızdaki yuvadan kirpiğimizi düğümledik. İkinciden, üçüncüden ilmeğimi çıkardım. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincirle ilk yuvadan kirpiğimi düğümlüyorum. İkinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. Tığımda şu an iki ilmek var. İkisini birden topladım. bir, iki, üç, dört zincirle kirpiğimi düğümledim. Yanına tekrar bir, iki, üç, dört zincirle ikinci kirpiğimi düğümlüyorum. Uç noktasında iki kirpik var. Tek kirpik yaparsanız biraz ucu fazla boş kalabiliyor. Yapıp deneyebilirsiniz. Hemen alttaki yuvaya geldik. Sık iğne ile hiç arada zincir çekmiyorum. Bu yuvaya yan yana iki sık iğne yaptım. Alttaki yuvaya geçtim. Yine yan yana iki tane. Alttaki yuvaya geçtim. Yine yan yana iki tane. En son şöyle göstereyim. beş zincirimizden de giriyoruz. Çiçeğimiz böyle rüzgar gülü gibi bu şekilde tamamlandı. Ben şimdi üç tane kaldı. Onları da tamamlayacağım. Hatta diğerlerini de tamamlayıp ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şöyle salkım bir model oldu. Ee, yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.